Affedersiniz. Oturabilir miyim?
Buyurun.
Ne güzel bir yer burası. Siz sık gelir misiniz?
Yani vakit buldukça sık sık gelmeye çalışırım. Burası bana huzur veriyor.
Gerçekten öyle. Gençliğimde ben de sık gelirdim buraya.
Siz buralarda mı oturuyorsunuz?
Yok. Ama yine de gelirdim. Eski bir dostum vardı burada. Bazen onu ziyaret ederdim. Belli ki siz burada oturuyorsunuz.
Evet, ben burada oturuyorum.
Ne güzel. Eminim geniş bir aileniz vardır.
Var. Yani vardı. Eşimi vakitsiz kaybettim. Epeydir yalnızım.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. 2 tane oğlum var, 2 tane de kızım. Büyük kızım evli. Adı Emine. Böyle boyum kadar da torunum var.
<laughs> Allah bağışlasın, halbuki çok genç görünüyorsunuz.
<laughs> Sağ olun. Oğlanlar daha bekar. Büyük oğlum Ali Rıza eğer hani kısmetse evlenecek. Ufak oğlum daha bu yıl döndü askerden. İşte işler güçler. Onun daha var tabii.
Peki ya diğer kızınız?
Diğer kızımı kaybettim.
Affedersiniz, hatırlatıp sizi üzmek istemezdim.
Yok. Üzülmeyin. Benim hep aklımda zaten, hiç çıkmıyor ki. Her sabahımın arkasındaki gece gibi gizli.
Evlat acısı kolay değil. Bilirim.
Siz de mi kaybettiniz evladınızı? Yani nasıl peki? Yani çok özür dilerim hani ben böyle sordum ama hani anlatmak isterseniz dinleyebilirim.
Anlatmak isterim de oğlumun lafı açılınca boğazım düğümleniyor. Sesim soluğum kısılıyor.
Çok iyi anlıyorum.
Neyin var Halide? Arıyorum açmıyorsun. Geri dönmüyorsun.
Bu son olanlardan sonra kendime gelemedim bir türlü. Dağıldım, yıprandım.
Başka bir şey yok mu yani?
Yok. Olması mı lazım?
Sor hadi.
Neyi sorayım?
Kafanın içinde o seni kemiren şey neyse onu sor. Babanla ilgili değil mi? Biliyorum Halide. Balaban sana bir şeyler anlatmış. Haberim var.
Tamam, anlatayım o zaman. Güya senin babanla birlikte çalışıyormuş. Ailemin ölümünün arkasında senin babanın da payı varmış. Ben bunları duyunca sarsıldım. Ben inanmıyorum. Yalan biliyorum. Aramızı bozmak için öyle söylüyor.
Yalan değil Halide.
Yani anlatması çok zor tabii. Hani insan böyle bir solukta anlatamıyor. Ama anlatmak gerek. Yani eğer konuşmak isterseniz ben sizi dinleyebilirim.
Gerçekten duymak istiyor musun? Gerçekleri duymak istiyor musun? Peki ya ben? Ben anlatmak istiyor muyum? Bilmiyorum. Ama başından anlatayım. Ali Rıza benim oğlum. Yıllar önce kocan onu çaldı ben. Sonra öldü dediler oğlum. 20 sene, 20 sene yasını tuttum. Sonra bir öğrendim. Oğlum yaşıyormuş. Oğlum yaşıyor.
Siz iyi misiniz? İyi misiniz? Ben olmadı size hemen bir su alayım getireyim.
Hayır, iyiyim. Teşekkür ederim. Konuşmak iyi geldi. Ben kaçayım. Belki bir gün yine görüşürüz.
Ben buraya sıkça geliyorum. Belki bir gün hani anlatmak istersiniz. Benim adım Rukiye bu arada.
Memnun oldum. Bergüzar ben.
Ben de memnun oldum.
Henüz değil. Konuşamadım.
Peki. Nasıl isterseniz.